Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda e, Handbrake adlı programı tanıtacağım sizlere nasıl kullanacağını. Öncelikle bu program e, YouTube'a e, videonun geç yüklenmesi sorununu halleden piyasadaki en iyi program bence. E, yani mesela bir video yüklüyorsunuz YouTube'a, boyutuna göre değişiyor. Ancak normal on dakikalık bir video mesela yarım saatte yükleniyor. Ancak bu programla e, bir kere rendelerseniz, bunu tabi bir kere de olmaz. E, yani bir, bir kere de olabilir de iki üç kere de rendeleyebilirsiniz. Eğer video çok uzunsa iki üç kere de yapabilirsiniz. Ancak on dakikalık video için e, bir tane yeterli. Her neyse konumuza dönelim. E, mesela on dakikalık videoyu YouTube'da normalde yarım saatte yüklerken e, Handbrake'de bir kere rendeledikten sonra bu süre on dakika değil de iki, iki ya da üç dakikaya iniyor. Yani gerçekten çok iniyor. Yani mesela iki gigabayt videoyu beş yüz megabayta kadar indiriyor, düşürüyor. Bu da çok e, yarar sağlıyor yani. Evet, öncelikle Handbrake e, indir deyip gezginlerden indirebilirsiniz çok rahat. Windows yediye uyumlu bakın. Şuraya tıklıyorsunuz. Bende olduğu için ben indirmeyeceğim ve çok kolay bir biçimde bir iki dakikada indiriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra programı açıyorsunuz. Burada herhangi bir ayarlarla oynamayın. Ee, bunlar normal otomatik ayarlar zaten. Yani ses falan var işte burada. Sadece şurada bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şu videoda quality yani kalite bölümüne giderseniz yirmi dakika olursa e, şu olacak. Mesela buna kadar sola giderse o kadar şey oluyor. E, daha hızlı ol-, yüklenir. Yani kalitesi mesela sıfır iki olursa, mesela iki yok da. Daha sonra doğru giderseniz daha hızlı yüklenir yani. Bu tarafa giderseniz daha hızlı yüklenir. Bu tarafa giderseniz daha yavaş yüklenir. Ee, bakın lower kalite diyor. Yani kalitesini düşürün diyor. Eğer kalitesini düşürürseniz bu şeyi daha mesela beş yüz megabayt yapacakken iki yüz elli megabayt yapar. Yani demek istediğim bu. Bunu siz ayarlayın. Ancak ben yirmide tutuyorum ve programın otomatik ayarı da yirmi. yirmide olması bence en iyisi. Şuradan arkadaşlar ee, video nasıl yükleyeceğini size söyleyeceğim. Open file diyorsunuz. Buradan videonuzu neredeyse yüklüyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben bir tane örnek e, yükleyeyim. Şunu yükleyelim. Evet. Bakın e, tamam. Şimdi arkadaşlar buradan e, file'dan nereye gideceğini seçiyorsunuz. Mesela ben şeye gitmesini istiyorum bunun. Yerel disk C'ye gitmesini istiyorum. Buraya gitmesini ya da e, masa üstüne falan gitmesini istiyorum. Nereye gitmek gitmesini istiyorsanız. E, daha sonra arkadaşlar buradan dosyalarını seçiyorsunuz. Mesela ne olsun diyelim. E, RoCCo Game mesela e, RoCCo Roy RoCCo Game olacak. Kaydete tıklıyorsunuz arkadaşlar. Mesela masa üstüne diyelim. Kaydettik.
Bir dakika. Şeyin ismini gireceksiniz arkadaşlar. Ee, mesela film film Erfa diye bir isim gireceksiniz. Erfa. Tıklıyorsunuz. Şuradaki M P dört yazısını siliyorsunuz. Eğer silmezseniz bu videoyu YouTube'a eğer yükleyecekseniz YouTube'a yüklediğiniz anda uyumluluk sorunuyla birlikte bayağı sizi uğraştıracak. Onun için burayı siliyorsunuz. Noktayı da dahil olmak üzere. Bakın noktayı unutmayın. Buraya da mesela yazıyorsunuz. Yazmaya da bilirsiniz. Kaydete tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tamam, böyle burada M P dört olabilir ama oradaki M P dörtü dediğim gibi sileceksiniz arkadaşlar. Yoksa sorun olacak yani. Sonra daha sonra start'a başlıyorsunuz arkadaşlar. Buraya baktıktan sonra e, şuradan ben yapamıyorum ama şurada aşağıda hızlı var ve şu yeşilden de buradan yeşil de var. Oradan bakabilirsiniz, yani kontrol edebilirsiniz. Kolay bir şekilde. Yüklendikten sonra arkadaşlar e, şurası bitiyor. Ben şimdi başka bir şey yapmayacağım. Pencereyi kapatıyorsunuz ve videoyu e, rendeliyorsunuz. Yaklaşık bir G B, iki G B'lık video e, bayağı bir düşüyor, yani megabaytlara kadar düşüyor. E, mesela yedi yüz megabayta düşüyor sekiz G B'lık video. Daha sonra bunu bir kere daha rendeleyip iki yüz elli megabayt'a sonra daha sonra bir kere daha rendeleyip yüz megabayta megabayta kadar düşürecek, düşürebilirsiniz arkadaşlar. Tabi bu daha büyük videolar için önerdiğim şey e, iki üç G B'lık ya da beş G B'lık video, videolar için önerdiğim bir şey değildir arkadaşlar. Çünkü sizi uğraştırır. E, bu böyle arkadaşlar, Handbrake böyle bir e, şey program. Bir render programı. Bu eminim ki hepiniz, çoğunuzda yani bu sorun vardır. YouTube'a e, neden geç video yükleniyor sorunu. Bu, bu program arkadaşlar e, sorunu çöze-, çözersiniz. sıfır nokta on nokta iki yaması. Böyle arkadaşlar, yani ben, diğer videolar da var. Format faktörü de var mesela ama bunu önermem şahsen. Bu çalışma değil de yani çok kötü bir program yani. Buradan Handbrake, e, zaten, e, en popüler şey Handbrake yani. Daha sonra arkadaşlar göstereceğim, e, başka bir şey yok yani, bu kadar. E, abone olursanız ve videoyu, videoyu beğenirseniz sevinirim. E, hepinize hoşça kalın arkadaşlar.